Merhaba arkadaşlar, üçüncü videomuzu çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Tondi böyle bir şey nasıl yapabilir acaba? Çık. Tondi çekil. Tondi. Efendim. Böyle bir şeyi nasıl yapabildin? Sana hiç inanamıyorum. Önüne bakıp korna çalsana. Korna yok ki. Korna çalmayıp durdurabilirdin Tondi. Sana bir ceza vereceğim. Ne cezasıymış? 10 hafta bu arabayı binmeyeceksin maalesef. Ne? Binmeyecek miyim? Böyle bir şey olamaz. Asla. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ablamın bacağını kırdın. Ve şimdi tuvalet abi çekilir misin? Şimdi annene yani ablamı koruyan işkence mi yapıyorsun? Hı. Sen çok biliyorsun. Fluttershy. Al ismi neydi? İşte Flo. Sen çok biliyorsun Flo. Ben Fluttershy ablanın hiç işte kanadını ve bacağını kırdım ama bilerek yapmadım. Bence sen ben üzülüyorum diye kankalığımız bozulsun diye ablamın bacağını ve kanadını kırdım. Bu kadar basit. Ben ablamın yanına gidiyorum. Senin gibi bencil biri değilim. Bir dakika bir dakika. Sen bunu bencil mi dedin? Ne oluyor ya orada? Sen ona bencil mi dedin? Ah, çocuklar hala mı kavga ediyorsunuz? Şunu şuradan kaldırayım demiyorsunuz. Allah Allah. Şuradan şurası. Ay burada kahvaltı kalmış. Boşuna kalmış. Şuradan. Aa. Sen hala aç boğazlık yap. Hı? Aç boğazlık mı dedi? Sen de hala sen. Geliyorum, kaçma. Kaçmıyorum ki. Bu madalyayla ben ismi nedir? Okula gidiyorum. Sen de gel. Gel Funda. Dinnon dinnon. Ben açmam. Ben açarım. Çık çık. Biz geldik. İlk önce ben geldim. Sonra da ben geldim.
Bu çocuklar ne yapmaya çalışıyor? Bugün okul kapalı değil miydi? Ve 6 saat de olmadı bile. Sadece 10 ismi nedir? 10 dakika oldu. Sen öyle be! Okulda istediğimiz kadar duruz. Öğretmen erken çıkardı. Ah! Sen tam bir canavarsın. Korkulu rüyamız sensin. Tondi? Efendim? Fluttershy'ın bacağını kıran sen miydin? Evet bendim. Demek bendim ha? Pişmanım diyorum, pişmanım. <laughs> Aferin anne, bu işte becerdin. Niye ağlıyorsun Tondi? Niye ağlıyorsun Tondi? Hiç öylesine. Sadece biraz üzüldüm değil mi? Ah, uf, lokmanı bitirdi konuş. Ay ay. Gıcık oldum. Fluttershy'ın durumu çok iyi. Bence Tondi'nin üstüne gidip durmayın. Üstüne gitmedim ki. Sadece üzüntüden ağlıyor musun dedim. Ay ay. Hiçbir şey dedirtmiyorsunuz adama. Tondi nasıl böyle bir şey yapar ya? Tondi nasıl böyle bir şey yapar? Ben almaya çıkacağım. Cadence nereye? Nasıl yani? Flutter bacağını kıran Tondi miydi? Aklımdan bile geçmezdi. Bence bu konuda konuşmak istemiyorum. Ah, bence eve döneyim. Hiç canım eve dönmek istemiyor ama beni merak ederler. Hem ben eve çıkayım. Arkadaşlar ses gelebilir çünkü annem küçük kardeşimi uyutuyor. Bu yüzden ev falan diyor. Siz onu dikkate almayın. Videoyu şey yapın. Dikkatinizi alın. Yani konsantrenizi videoya verin.
Gerçekten Tondi mi kırdım? Aa, sen inanmıyorsan ben inanırım. Ay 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 ay. Applejack. Ay, dur. Sunset. Ready. Ya gelemem. Burada söyleyin ne söyleyeceksiniz. Geliyormuş. Ne? Kapatın şu kapıyı. Geldim. Allah Allah. Abla durumun iyi mi? Evet. İyi. Aslında sadece kemiğim bir hasar görmüş bu yüzden. Doktor da kırıldı sanmış. Ultrasonla çektiğimizde tabii ultrason biraz bulanık çekiyor. Bu yüzden ultrasonu çöpe attık. Ne? İşte çöpe attık. Bu yüzden işte ne diyecektim? Sen söyle. Yani senin bacağında o kadar kötü bir şey yokmuş. Öyle maalesef ki. Bu zaman Tondi'ye nasıl, niçin kızdım? Gidip özür dilemem lazım. Abla bu niye bana önceden söylemedim? Ah, ayaklanamıyordum. Bağırırsam bademciklerim şişerdi. Birine söyleseydin sessizce. Flutter'ı çağırır mısın dedin. Abla sana inanamıyorum. Ah! Tondi! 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 Tondi. Bunu kim böyle bırakmış? Tondi, Tondi çok özür dilerim. Ah, niye özür dilersin? Bence kızman lazım. Tondi. Tondi bak. Şimdi dur. Dur. Bir sus. Ne oldu? Benim senden özür dilemem lazım. Hayır, benim senden özür dilemem lazım. Anladın mı? Nasıl ya? Sen bana özür dilemen gerekmiyor. Benim senden özür dilemem gerekiyor. Ablamın hiçbir şey yokmuş. Hiçbir şey yokmuş. Bana yalan mı söylemişler? Sadece kemiği bir hasar görmüş. Bunda doktor ultrason yanlış neydi? Yamuk çeken, bunalık çeken şeyle çekmiş. Sonra doğrusuyla birlikte yani doğru bir şey olmamış mı? Bana nasıl yalan söylediniz? Uf. Reis ablam nasıl katlandı? Gidip ona hesap soracağım. Arkadaşlar videomuz burada sonlandı. Daha çok video izliyorsanız like... Ay, arkadaşlar yanlış söyledim, özür dilerim. Arkadaşlar videomuz burada sonlandı. Daha çok video istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.